Evet arkadaşlar, yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Ben işe gidiyorum. Miniğim de kreşe gidiyor. Bu minik mont giymeyi kabul etmedi. Ben örümcek adam hırkamı giyeceğim diye tutturdu. Tabii ki de montumuz yanımızda ama şapkamızı taktık. Ömer günaydın de.
Daddy.
Good morning de.
Bu benim.
Evet. Merhaba.
Aa, burada tatam.
Evet, orada çantam var. <laughs> Evet, sen nereye gidiyorsun?
Burada kazıklı var. Bak, okula.
Okula, evet. Haydi bakalım gidelim. Tut bakalım elimi.
Ben burada babamdan gideceğim.
Evet oğlum, sen babanla gideceksin bugün. Evet, Ömer Alparslan'ı böyle.
Baba.
Evet, Ömer Alparslan okula giderken ben de işe gidiyorum. Bu işin bu yönden rahatlığı güzel. E şimdi abim arabayı getirecek, onu bekliyoruz. Biliyorsunuz ki bizim araba bozuk hala. E, yaptıracağız ama inşallah Allah nasip ederse bir iki ay sonra gibi. O yüzden babamın arabasını kullanıyoruz. Havalar da serin olduğu için hani otobüste falan götürmek istemiyoruz. O yüzden şimdi dayısını bekliyor oğlum. Babası onu götürecek. Ben de işe gideceğim. Ömer minik kuşum. Yap bakalım anneye.
Baba.
Bay bay aşkım. Evet arkadaşlar, ben geldim. Mağazanın sokağına girdim. Hemen şurası zaten mağaza. Evet. Girer girmez böyle Esra ile kendime bir kahve yapacağım. Sonra işlerime başlarım. Kahve makinesi var. Türk kahvemizi yapacağım şimdi. Bu arada dün akşam giderken kuru fasulye koymuştum. Sadece dört kişilik falan yapacağım için böyle bir su bardağı birazcık büyüğünden koymuştum. Yeterli oluyor çünkü. Şimdi kahvemizi yapalım. Mis gibi kokuyor kahve. Evet, kahvelerimiz hazır. Evet arkadaşlar, şimdi tozları alacağım. Şöyle bir ıslak bez yapıyorum. Bir de kuru bez. Bu camlar arkadaşlar çok leke olduğu için mecbur böyle yapıyorum ki ıslaklık kalmasın, hem de tozu tamamen alsın. Böyle komple buraların tozunu alacağım. Evet. Sonra da yemeğe geçeceğim. Şöyle birazcık size gezdireyim mağazayı da.
Arada bir size şöyle mağazayı gezdireyim arkadaşlar. Çok güzel modeller var. Şu anda burası karanlık ama tabii müşteri geldiğinde hemen ışıklar açılıyor. Koltuk o kadar yumuşak ki yumuşacık. Evet, böyle. Arkadaşlar şimdi işlerim bitti. Yemek yapmaya geçiyorum. Kuru fasulye dediğim gibi akşamdan suya koymuştum. Bir tane böyle büyük kuru soğan kullanacağım. Şunun üzerinde soyayım. Saat şu anda bir bu arada. Geç yemek yiyorlar ama ben saat on bir gibi falan yemeği hazır edeceğim. Yani bundan sonraki düzende. Evet, bir soğanımı yıkayayım. Arkadaşlar yağımı ekledim, soğanımı da ekledim. Ocak bu şekilde atıyor sürekli. Sebebini bilmiyorum. Soğanın içinde biraz şeylik vardı. Bunlar girmiş içine, onları alalım. Soğanlarım kızarınca salçamı ekleyip fasulyemi ekleyeceğim. Düdüklü de yapmıyorum çünkü fasulyeyi akşamdan suya koydum. Bir de Trabzon fasulyesiymiş. Gerçekten de böyle ayrılmış bile pişmeden, dağılmış gibi yani. Şöyle bir kaşık arkadaşlar salça ekliyorum. Bugün dört kişilik yemek yapıyorum. Yeterli olur. Salça kızardı arkadaşlar. Fasulyelerimi ekliyorum. Fasulyelerimi de şöyle bir iki çevireceğim. Ben mutlaka bu işlemi yapıyorum. Böyle sanki daha lezzetli oluyor.
Biraz karabiber ekledim arkadaşlar. Birazcık da pul biber ekliyorum. Ve tuzunu ekliyorum. Karıştıracağım ve sıcak su ekleyeceğim. Suyunu da ekledim. Güzelce pişecek. Şimdilik bu kadar yeterli. Gerekirse eklerim. Arkadaşlar fasulyemi koydum. Şimdi çıkan birkaç bulaşık var. Onları yıkayacağım. Sonra pilavımı yapacağım. Bulaşık makinesi var ama su almıyormuş. Yaptıracaklar. Ama çok az kişiyiz ve çok az bulaşık çıkıyor. Yani olup olmaması çok önemli değil. Çok fazla çeşit de yapılmadığı için. Evet. Evet, şimdi pirinç pilavı yapacağım. Şöyle ekliyorum. Çok azıcık daha ekleyeceğim. Şimdi pirincimizi yıkayalım. Yerine alalım. İçinde pirinç kalmıştı, onları alayım. Evet. Arkadaşlar biraz sıvı yağ ekledim. Şehriyelerimi de ekledim. Şehriyemi güzelce kızartacağım. Sonra da yıkadığım pirinçlerimi bekleteceğim. Bu arada pirinçlerimi çok azıcık suda bekleteceğim. Ben normalde suda bekletmiyorum ama bu pirinç hangi pirinç bilmiyorum. Kavanozdaydı. Bir on on beş dakika bekleteyim dedim. Arkadaşlar yemekler pişiyor. Benim de vaktim var. Vaktim varken şöyle kendime kahve yapacağım. Şöyle.
Evet, kahvemi aldım. Şimdi biraz oturacağım. İçeyim kahvemi. Arkadaşlar burada farklı farklı tarifler yapacağım. Böyle kek, kurabiye falan da yapacağım. Mağazaya gelen müşterilere ikram edebilmek için. Tuzlu kurabiyeler biliyorsunuz ki hemen bayatlamıyor. Tatlı bazı kurabiyeler de hemen bayatlamıyor. Böyle gelen müşterileri bazen, çünkü bazı müşteriler uzun uzun kalıyor, konuşuyor hani. O zaman çay kahve ikramların yanında böyle güzel olsun diye hazırlayacağım. Güzel olur. Şimdi kahvemi içeyim. Sonra tekrar servise geçeceğim yemeklerim piştikten sonra. Arkadaşlar yemekler hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Pilavım da tane tane oldu. Şimdi servise hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, yemekler yendi. Şimdi bulaşıkları yıkıyorum. Esra da kahve yapıyor kendine.
Reklamlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün de günü bitirdim. Elimde kartım, otobüse bineceğim ve evime gideceğim. Umarım beğenerek ve keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz çok kıymetli benim için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.